Haber Eda?
İyidir Harun, çalışıyorum.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun lan sen?
Sorgulama teknikleri üzerine çalışıyordum amirim.
Üniversite mi lan burası? Lahana mühendisi. Allah Allah. Ben şuna bir bakayım. Allah Allah. İfadelerinde dine imana sığınan kişilerin yalan söylüyor olma ihtimali çok yüksektir. Başka kime sığınacak, bana mı?
Kitapta öyle yazıyor. Ben bilmiyorum yani.
Sen fazla kitap okuma. Yararı yok buna. Kitap okuma fazla.
Ver ver. Zanlıların yalan söylediği nereden anlaşılır?
Ama, fakat, lakin, zira ve ancak kelimelerini kullananlarsa bunlar yalan belirleyici unsurlardır. Şimdi hocam, yani amirim, insanların şimdi sağ, yani bilinçsiz olarak insanlar sağ beyinlerinden sol beyinlerine geçerken bu ifadeleri kullanıyorlar. Yani bu ifadelerden sonra gelen beyanlar kesinlikle yalan beyanlardır.
Allah Allah.
Şimdi ben senin beyninin sağ yarım köşesini bir tane çakacağım. O zaman anlayacaksın sen yalanı doğruyu.
Sedat kaportacıda çalışıyormuş, adresini aldık.
Ha. Gittiniz mi?
Ee.
Siz malak gibi uyuyun sadece. Malak gibi uyuyun siz. Bir çay ver lan.
Aga, olayımız budur.
Ne biçim yazın var la senin böyle? Ne yazıyor burada?
Kamil, Kamil'dir o.
Şimdi Leyla Sedat'ın sevgilisi. Ömer de Leyla'nın sözlüsü.
Aynen odur.
Ahmet kim lan?
Bu Sedat'ın arkadaşı o. Dün gece bir ara beraberlermiş. Sonra Sedat eve gitmek için ayrılmış, babasıyla konuşacakmış.
Bu bebede bir iş var. Hayalet. Sen Sedat'ı bul bana. Akbaba sen de Selim'i al yanına. Bu elemanların takıldığı kahveye bir bakın bakalım.
Tamamdır.
Biz nereye?
Biz de Kamil'in takıldığı meyhaneye gideceğiz.
Tamam. Bu Eda'yı da alalım mı?
Ne yapacağım lan Eda'yı?
Ne bileyim, kız büroda sıkılıyor.
Yürü lan.
Çaylar amirim, taze demlenmiş.
Ha. Siz çıkın. Biz de bir çay içer gideriz.
Vallahi ben de içerim amirim.
Vallahi bende de bisküvit var.
Oturun lan oturun. Oturun bir çay içelim öyle gidelim hadi.
Oraya.
Eyvallah Tosun'um.
Heh.
Alo Behzat. Müsait miydin?
Müsaitim, söyle, bir şey mi oldu?
Ulaş'ın okulunda öğretmen bir arkadaşım var ve bugün onu okulun bahçesinde dövmüşler.
Ha, durumu iyi mi adamın şimdi?
Hastaneye kaldırmışlar. Ben de şimdi yanına geldim.
E kim dövmüş?
Kim olduğu belli değil ama bir grup öğrenciden şüpheleniyorlar.
Çete mi yani?
Bilmiyorum. Behzat, bu grubun içinde Ulaş da varmış. Ben ne yapacağımı bilemedim.
Ya tamam Bahar, tamam ben hallederim. Yarın bir ara hocaya uğrarım ben. Hangi hastane? E tamam, orada görüşürüz.
Hoş geldiniz.
Nerede la buranın sahibi?
Hoş geldiniz amirim. Masa hazırlatayım mı?
İstemez. Biz şeyi soracağız, Kamil'i. Sönmez diyeceğim ama neydi lan soyadı bu herifin?
Yüce.
Yücel ha. Kamil Yücel'i tanıyor musun sen?
Tanıyorum, her gece gelir, müdavimdir.
Ha. Geçen gece geldim peki.
Geldi. Siz kavga mı soracaktınız?
Ha?
Kavga.
Ha.
Kamil şurada oturuyordu, hep orada oturur. Viski açtıydık. Son zamanlarda viski içiyor. Bir şey sattı herhalde. Neyse, gecenin körü kapıdan bir oğlan girdi.
Kalk lan masamdan. Ne geldin lan? Kalk git.
Tamam. Param yok. İş bulacağım yakında. O zaman istediğin parayı vereceğim sana. Leyla'yı Ömer'e verme.
Kaporayı aldım ben.
Onu da öderim. Leyla'yı bana ver. Kızım beni seviyor.
Lan. Elimde kalacaksın şimdi.
Kızınla biz birlikte olduk. O benim artık helalim. Bırak evlenelim.
Nasıl lan? O çocuğu! Ne yaptın lan kızıma?
Gel oğlum, ne yaptın sen ya? Yürü. Temizle oğlum şurayı. Oğlan gittikten sonra Kamil'le biraz oturduk. O bir şey söylemedi, ben de bir şey sormadım. Her şeyi duyduk zaten. Oğlan Kamil'in kızı bozmuş.
Nasıl bozmuş?
Şşş. Eyvallah.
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 Ben şu görgü tanığına bir gidelim biz. Eda'yı ara da o da olay yerine gelsin.
Tamam.
Aman yavaş kızım, yavaş. Bacaklarımdaki ağrılar öldürecek beni.
Tamam teyzeciğim, acele etmeyelim. Yavaş yavaş.
Pek de tatlı dillisin maşallah. Benim bir torunum var. Öğretmen çıkıyor bu sene. Seni alayım ona.
Teyzem hadi hadi, daha bir sürü işimiz var bizim ya.
Saygılı ol biraz. Yaşlıyım ben. Müdürün mü bu senin? Çekilmez adam bu. Sen gel bu işi bırak bize. Torunum senin elini soğuk sudan sıcak suya sokturmaz.
O sıcak sudan soğuk suya.
Ne?
Su diyorum, sıcak sudan.
Harun.
Neyse teyze ya, hadi bin. Geç.
Yardım edin. Tamam. Sağ ol.
Önüne bak lan. Kes lan.
Ne oluyor lan?
Gevşek gevşek hareketler işte.
Kalk lan. Eda, teyzeyi şöyle oturt.
Teyzeciğim gel sen şöyle otur bakalım.
Sağ ol. Allah razı olsun kızım. İhtiyarlık çok zor. Eda gel senin torunumu alayım. Pırlanta gibi çocuktur vallahi.
Geçin lan şöyle. Sıralanın bakalım şöyle. Kalkın lan, kalk! Şşş. İki, gel lan, sen de gel. Geçin şöyle. Dizilin şöyle. Heh. Teyzem, sabah sabah gördüğün adam hangisiydi?
İşte buydu.
Adı ne onun?
Sedat değil mi o?
Yok değil teyzeciğim. Siz karışın lan. Karış, karış, karış. Karış! Ha. Teyzem şimdi bak.
Buydu.
Allah Allah, taktı bana ya.
Sen geç lan şöyle. Bizimkiler oturun lan. İkiniz. Çıkın lan dışarı. Geç şöyle, geç şöyle yerine. Heh. Teyzem. Şimdi bak bakalım hangisi.
Ne bakıyorsun bana teyze?
Allah Allah.
Şimdi ne yapacağız amirim?
Bu ikisini sorgu odasına alın. Teyzemi de eve bırakalım.
Beni Eda götürsün eve.
Eda'nın işi var teyzeciğim. Senin bıraksın seni eve.
Amirim teyzenin evi uzak değil, kendi gider.
Uzatma lan.
Gel teyze.
Amirim, adli tıp sonuçları geldi.
Ne çıkmış?
Leyla'nın vücudunda iki farklı sperm bulundu. Bir tanesi Sedat'a ait.
Diğeri de Ömer'e değil mi?
Hayır. Kayıtlarda yok.
Allah Allah.
Spermler ona ait değilse Ömer masum demektir.
Şşş, paşa. Bu komşu teyze doğru mu söyledi la yoksa? Ha? Paralardan bir şey çıktı mı?
Paralardan bir şey çıkmadı amirim.
Allah Allah. O zaman Ömer'i serbest bırakacağız. Cevdet sen Sedat'ı sorgu odasına al. Ne yapıyorsun lan sen hala bu kitabı mı okuyorsun?
Arada bakıyorum amirim. Yarın bir gün sorguya girersem yardımcı olur diye.
Ha. Sen Sedat'ı al, ben sana öğretirim.
Emredersiniz amirim.
Sırıtma lan. Siz de odaya gelin, hepiniz.
Sedat'ın yanında biri daha vardı o zaman.
Aga yaşlı kadın bir kişi gördüğünü söylüyor.
Ya bırak abi Allah'ın aşkına. Kadının ahı gitmiş vahı kalmış. Kadına şüphelileri gösteriyoruz, Harun'u işaret ediyor.
Yok yok. Bu işin altında başka bir iş var.
Nasıl başka iş amirim?
Yani ne bileyim. Belki de bir hesaplaşma var. Belki de bir intihar cinayeti yani. Şimdi Sedat Kamil'le kızını sattığı için kavga etmedi mi la?
Amirim öyle de Sedat madem kızı seviyordu, o zaman niye astı?
Ha. Ne bileyim. Yani katilin bir derdi olmasa kızı tavana asmak için o kadar uğraşmazdı değil mi la? Bir de tedavülden kalkmış paralar var. Paralar, paralar. İntikam almak için yaptığı belli. Eda, bu paralar ne zamanın paraları?
1997 sonrasına ait.
Ne zaman tedavülden kalkmış peki?
2005 yılında YTL'ye geçildi. Daha sonra bir sene daha kullanıldı bu paralar. 2006 yılında kaldırıldı.
Kitap gibisin maşallah.
Şu Kamil'i bir araştıralım la.
Kamil kendi halinde bir adam amirim. Kimin ne hesabı olur ki Kamil'le?
Ha ne bileyim la. Belki de kumar borcu falan vardır. Selim, sen bu 97'den 2005'e kadar olan bütün intihar vakalarını bir araştır bakalım. Özellikle de kendini iple asmış genç kızları. Arşive git, bütün dosyaları getir bana.
Emredersin amirim.
Hadi la, hadi hadi. Bu ne lan?
Sorma amirim ya. Babam sağ olsun. O otobüsü kaçırdı ya, dünyanın cezası geldi bize. Polsan'dan kredi çekmeye gideceğim.
Kredi yani.
Amirim.
He.
Sen de benimle gelsene ya.
Ne oluyor lan? Kaç para ceza geldi?
8.000.
Kaç para kredi alacaksın?
8.000.
Yuh! Oğlum o otobüsü uçurumdan atsan o kadar para etmez ha.
Vallahi bıktım ya. Bıktım amirim. Yani aldığım her para babamdan. Aldığım her para babamdan. Ben her ay içerideyim ya.
Tamam lan şikayet etme be. Halledilir.
İnşallah. Al kardeşim.
Buraya da bir imzanızı rica edeyim.
Tabii. Bu hemen çıkar mı kardeşim?
Bekleyiniz, birazdan haber vereceğim size.
Peki. Amirim iyi ki geldin ya. Vallahi.
Vereyim mi lan sana da bir tane?
Yok. İştah mı bıraktılar insanda? Ben senden alırım biraz biraz.
Vermem oğlum. İstiyorsan söyleyeyim bir tane daha.
Yok söyleme. Ha anne. Söyle. Anne ne hocası, saçmalama Allah aşkına ya. Ya bırak anne, babama şehkâr etmez artık.
Sus sen, bir söz dinle. Vallahi hakkımı helal etmem.
Allah Allah, Allah Allah. İyi tamam anne götürürüz.
Saat 2'de unutma. Ha, bir de hoca efendiye giderken 12 yumurta, bir güneş gözlüğü götüreceksin.
Ne? Ne 12 yumurtası bir güneş gözlüğü anne?
Hoca para almıyor. İşte bunları götüreceksin. Sakın gecikme.
Tamam anne, hadi öptüm bay. Annem de sapıttı.
Ne oluyor lan?
Emekli baba diye bir hoca varmış. Tutturdu babamı oraya götüreceğim diye.
Bırak oğlum, bırak bu hoca moca işlerini. Bırak Allah aşkına, bırak.
Vallahi annemin dırdırını çekmektense hocaya giderim daha iyi amirim. Hem ayrıca doktora gidiyoruz da ne oluyor ki? Bir iki ilaç veriyor yolluyor. Amirim.
Ha.
Sen de gelsene benimle hocaya.
Ne işin var lan benim hocada?
Ben ne yapayım?
Harun Sinanoğlu, işleminiz onaylanmıştır.
Tamam sağ olasın. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar.
Merhabalar.
Geçmiş olsun. Onun için mi geldiniz?
Yok teyzeciğim, babam için geldik. Sen kendin için mi geldin?
Hayır, eşim için geldim. Yemek yemez, uyku uyumaz oldu.
Bir parka falan çıkarsaydın.
Niye geldik biz buraya?
Oğlum haklı baban, niye geldik biz buraya?
Bir durun ya, ne bileyim amirim. Allah Allah, zaten dünyanın cezası geldi eve.
Oğlum delirtme adamı. Niye getirdin beni buraya sen?
Annem yemin ettirdi. Allah Allah, hakkımı helal etmem dedim.
Etmezse etmesin. Çok ipimdeydi.
Allah razı olsun efendim.
Hadi bakalım, dediklerimi unutma. Harun sen misin?
Benim hocam. Babam amirim.
Tamam geçin.
Ben gelmiyorum abi.
Gel gel, sen de gel.
Hocam biz bu babamı evde tutamıyoruz. Kendisi otobüs şoförüydü, emekli oldu. Diyoruz ki emekli oldum baba, gel evde otur. Yok. Durmuyor evde, dışarı çıkıp otobüs kaçırıyor.
Abartma çocuğum, abartma. Yok hocam, kaçırma falan yok ya. İki tur atıp getirecektim. Suç mu bu yani?
Suç tabii baba, suç. Suç bu.
Ya sen bakma hocam bunun böyle dediğine ya. Yani buna kalsa ben evde oturacağım. Ya karı milletini bilmez misin hocam? Konusu komşusu geliyor, yok gün yapıyor misafiri geliyor. Ben ne halt edeyim o evde ya? Allah Allah.
Haklısınız Yalçın Bey. İnsanoğlu yaratılışı itibariyle bir şeylerle meşgul olmak ister. Aksi takdirde boşluğa düşer. Bir işe yaramadığını düşünür. Yalçın Bey'in bir derdi yok maşallah.
Peki bunun çaresi ne hocam?
Siz müsterih olun. Derdinize bir derman bulacağım ben. Telefonumu bekleyin. Sabırlı olun yeter.
Peki hocam. Bir de hocam bunları istemişsiniz şöyle.
Ha, onlar bana değil. Yumurtaları şu köşedeki eve, gözlüğü de caddeye çıkınca hemen sağdaki üst geçide götürün.
Tamam da üst geçitteki kime vereceğiz üst geçitte?
Gidince görürsünüz. Emekli baba gönderdi deyin.
Peki. Deriz.
Dayı, sen ne iş yaparsın?
Bağkur emeklisiyim ben.
Bize iyi üfler dediler.
İyi üflerim de, ney üflerim.
Geçin lan. Yürü geç.
Buyur evladım.
Ah, merhaba teyzeciğim. Bunu emekli baba yolladı.
Allah razı olsun evladım.
Ne demek? Var mı başka istediğin bir şey?
Allah sevdiklerine bağışlasın.
Amin cümlemizin.
Sağ ol, uğurlar olsun.
Hadi eyvallah.
Harun! Vay salak vay. Ulan ne biçim Ankara güçlüsün sen be? Sor bakayım şu herif.
Dayı kolay gelsin. Sen bu emekli baba diye birini tanıyor musun?
Tanırım.
Aa, öyle mi? Dayı, bak sana bunu verdi, selamı var.
Aleykümselam.
Tamam.
Sağ olsun.
Hadi eyvallah. Bu emekli baba enteresanmış ha.
Bana bak. Bu adam hallederim hallederim dedi ama bu iş öyle iki yumurta bir gözlük hesabına dönmesin.
He. Belki eve bir tane direksiyon yollar, sen takılırsın falan evde.
Yok ya. Ben alırım o direksiyonu senin. Dalga mı geçiyorsun benimle be? Tövbe tövbe.
Harun, sen babanı eve bırak sonra ofise gel. Benim biraz işim var.
Tamam.
Yürü hadi yürü.
Alo. Alo başkan.
Ne olsun vallahi işte koşuşturuyoruz. Hayırdır?
Ya bir şey soracağım. Senin bu şoför içeri aldılar değil mi onu?
<laughs> Aldılar. Ehliyeti yokmuş şerefsizin.
Ha. Bak ne diyeceğim sana.